Herkese merhaba. Ah, video çekmeyi unuttum o an. Şimdi Tümosan'ı bugün sanayiye bıraktım. E, ataşmanlı kepçe var ya, onun e, hidrolik çıkışları altı tane çıkış istiyor. Tümosan'da da iki tane vardı. altı tane daha ekledim, sekiz çıkış yaptık Tümosan'a. Ama henüz sanayiden gidip almadım. Dün bırakmıştım. Şimdi yem karmayı çalıştıracağız bugün. E, yem, buraya yem karmayı yapıp dökeceğiz yemlikleri hayvanlar için. Dedik Leyland'la yapalım bu işi. TÜMOSAN yok. Büyük kürepeyi taktık arkasına. İki kere. Bir buradan bir buradan kaktırdık. Arka kolların demire yamuldu. Bak biraz sonra size göstereyim. Ay ben de şimdi bir parça burayı düzeltiyorum. Bak çağırıyor birader, geldi Manisa'dan. Gideyim göstereyim size onu. Şöyle. Bu biraz yamulmuş, bu tamamen yamuldu. Şöyle gelmesi gerekiyordu, böyle kaymış. Şimdi bunu buraya çıkaracağız. Sürekli yelek getirdik oradan. Yine bir parça düzledik, amacımıza ulaştık. Gidip şimdi yem karma yapacağız Leyland'la. Bakalım nasıl olacak. Hidroliklerini de bunun ilk kez kullanacağız. Böyle açtık bir top. Bir yandan şey yapıyoruz ama hani kamerada duman belli oluyor mu? Sanırım belli olmuyor. Masmavi duman. Bak sesini dinle. Ya boyundan büyük makine takarsan zorlanır tabii adam. <laughs> Ya ileri geri sallanıyor bak. Yapamayacağım, yapamayacağım. Daha önce denedik, yapabiliyordu ama e, yem karmanın yağ deposuna muhtemelen kışın su girdi. Çünkü arka kasayı kaldırırken bir takılı kalıyor bir yerde. Yağ çok sulu muhtemelen. Bunun yağını değiştirmemiz gerek. Şimdi bu top bir ton, beş yüz kilosunu atacağız. Samanımızı atacağız. Eve gideceğiz. Arpamızı atacağız. E, vitamin minerali atacağız. Melasımızı atacağız. Ondan sonra yeni damın içine girmeye çalışacağız. Bakalım bununla girebilecek miyiz? Neyse ben şunu doldurayım. Parça parça yine video çekeceğim. Şimdi küçük bir mola verdik. Leyland'ın suyu azalmış, fark etmedim hiç. Ee, şimdi birader gitti evden su alıp gelecek. Biz de küçük bir mola verdik. Leyland Hanım, Leyla Hanım dinlensin biraz. Silajı tamam. beş yüz kilo silaj koyduk. Şurada gördüğünüz zaten üç balya da saman çıkardım. Şimdi suyunu dolduralım. Bir iki dakika bekleyelim, hararet biraz düşsün. Normal seviyeye gelsin. Ondan sonra samanlarını da atalım içine. Karıştıralım. Eve geçelim. Ezmeydi, mineral vitamindi, melastı. Onları halledelim. Onları da zaten şey yaparım çekerken. Şimdi yanıma şuradan gres kovasını da aldım. Ee, TÜMOSAN bu akşam gidip alacağız onu.
Öğlen bir gidip kontrol ettik. Ee, hidrolik işini tamamen bitirmişler. İşte ayna takılacaktı. Bir de kaloriferin su hortumu, sıcak su hortumunda çatlaklar vardı. İnanılmaz su kaçırıyordu. Yeni de oldu zaten o. Sanayiye götüreceğim diye. Ben çok şey yapmamıştım, acele etmemiştim zaten. Onu da hallediyorlar. Ee, şu klasörlüklerine, şuradaki hani, yani tüm klasörlüklerine yağ basacağız. Ondan gres kovasını aldım. Evde gres tabancası var. Bu arkadaşta da maşallah bayağı bir klasörlük var. Her yerinde var. Şimdi bizim kendi toplarımızda değil de e, bu üç yüz kiloluk, üç yüz elli kiloluk mısır silajı topları var. Bir tane, bir tane komşunun üç dört tane topu var. Onları bir yerden bir yere nakliyesini yapacağız. O da beni bekliyor. Traktörü halledeyim de yapalım diye. İneklerine verecek. Bakalım orada test edeceğim. İlk kullanmayı orada başlayacağım. Arka camı sökeceğim. Çünkü bu burası tam şu klasörün olduğu yer arka cama çarpıyor. Ve cam da patlıyor. E camı kapatmam gerek. Bu defa da çok sıcak oluyor içerisi. Klima yok Tümosan'da. O yüzden arka camı söküp atacağım. Ama şu önceliğimiz yem karma. Leyla Hanım birazcık yorulacak. Şimdi bir de çift zamanı geliyor. Ben Tümosan'ı tarlaya götüreceğim. E çabuk bitiremiyorum da. Hani tarlalar da uzak. Gel git yapamıyorum traktörle. Traktörü tarlada bırakıyorum. Arabayla ben kendim gelip gidiyorum. O yüzden artık Leyla Hanım bayağı bir çalışacak. Evet, su geldi. Şunun suyunu dolduralım. Sonra devam edelim. Yine video çekeceğim ben. Üç balya samanı da attık. Bir kova da arkasında silaj vardı. Onu da kaldıracaktım da. Bizim Leyla Hanım bu kadar yüke dayanamadı. Çeviremiyor. Ah, çevirdi. Ama zoraki yapıyor işte, olmuyor. Yani biz bunu özel yem karmada kullanırız diye almıştık. Hidrolik falan taktırmıştık ama yok ya. Sıkışıyor, ağır geliyor. Daha içerisinde beş yüz kilo silaj var. Yani yirmişer yirmi beş kilo olsa samanlarda yetmiş beş kilo saman var. beş yüz yetmiş beş, hadi bu altı yüz kiloluk bir silaj var içerisinde de. altı yüz kiloyu çeviremiyor Leyla. Ah Leyla Hanım ah. Biz, biz Tümosan'ı sanayiden alıp gelelim. Bu iş olmaz bunda. Leylan çeviremedi. Zaten gördünüz. Onu bıraktık. Geldik şimdi sanayiye. Şu sistemi yaptırmıştık. Artık e, orijinalinde iki tane hidrolik jackı vardı. Artık sekiz tane var. Altısı burada. İşte bunu yaptırdım. Aynalarım kırılmıştı. Aynalarını falan değiştirdim. Şu arka jacklardan bir tanesi yağ kaçırıyordu orijinalinden. İki tanesinden biri yağ kaçırıyordu. Onu değiştirdik.
Kalorifer hortumu kırılmıştı. Söylemiştim onu zaten. Onu iptal ettik. Artık kışa girerken kabini söktüreceğiz. Hortumu tamamen değiştireceğiz. Neyse şimdi saat de geliyor. Son gaz yapıştırdım gidiyorum. Şöyle iki bin altı yüz iki bin yedi yüz devir gidiyoruz. Eve varalım, yem karmayı bitirelim. İneklere başlayalım. Çok da geç kalmayalım. Dün Leyland'ın şu kol yamuldu demiştik ya. Bak bu da buradan kırılmış içinde. Kaldı bu böyle. Tümosan'la dün kardık şeyi, yem karmayı. Götürdük verdik. Ya birazcık zor alışıyorlar ama alışacak hayvanlar. Şimdi e, dışarıda top götüreceğiz, bırakacağız bir tane. Ya da iki tane top götüreceğiz. Ki isteyen içeriden yesin, isteyen dışarıdan yesin. Şimdi Tümosan'ın şeyine takalım arkaya o e, söven demirleri var ya benim üç tane çatal. Henüz bağlamadım bunu. Bunları bağlayacağız. Çıkışlar nasıl olmuş? Az önce dünkü videoda traktörde gelirken çok iyi çekebildiğimi düşünmüyorum. Sesten falan vesaire. Altı çıkış burada. İki de orijinalinden var. Onun kolu da şuradaki. Artık Tümosan'da sekiz adet jack çıkışı var.
Aha. Hayır. Hayır. Bunlar arabayı traktör teper mi?
Hı?
Teper mi traktörü?
Yok, traktöre bir şey yapamazlar babacığım.
Neden?
Evet, demir ya traktör.
Traktör onlardan da ağır mı? Baba valle neden hep yeşil?
Sılaj bu da ondan.
En sevdikleri bunlar mı?
Evet, bunlar ondan yemekleri.
Oo.
Demedim mi? Kör babam. Baba tekerleğe değdim. Yuppi ilk defa. Baba inecek.
Ya bunu...
Hikmet Efe, ne yiyor inekler?
Ne?
Bak amcam videosuna çıkacaksın sana.
Balle yiyor.
Amcam videosuna çıkacaksın.
Balle yiyor. Balle. Traktördeyiz, kardeşim de var. Bakın.
<laughs> YouTuber olacaksın mı Hikmet Efe sen?
Evet.
Evet. <laughs> Herkes kendi traktörüne bindi gidiyor şu an. Annem Kubato'da, abim Leyland'da, ben Tümosan'da. Trafik var, açın yolu. Benim arkamda top var. Ya. <laughs> Şaka gibiyiz.
Yine babam ben iniyorum.
Ezel.
Bunda neden yeşil yok? İşte burada. Babam babaannemin yanına gitmiş.
Ee, şimdi su tesisatı yapacağım damın içine. Şuradan evden gelen su borusu var. Oradan alacağız. Bu defa şey yapmayacağım. Bu, bu gibi beyaz borulardaki gibi kaynak yaparak gitmeyeceğim. Direkt eklerle yapacağım işi. Basit olsun, kolay olsun, hızlı olsun. Hadi bakalım. Yarım saat kırk beş dakikaya bitiririm ben bunu. En son yine gösteririm size. Kendimi kaptırmışım. Bir saat falan oldu başlayalı.
Boru şöyle yerde. Sabah yem karmayı dökmüştüm. Buraya küçük buzağlardan biri geçmiş. Kapı açıkken ben traktörle çıktıktan hemen sonra. O pisledi oraya. Onu temizleyeceğiz zaten. Şu aşağıdan çuvalları da alacağım da. Neyse. Şöyle karşıdan indirdim boruyu. Hemen şey gibi düşün. Hmm, seyyar. Yani seyyar bir boru gibi düşün. Bağladım oradan duvara. Oradan aşağıdaki çeşmeye indirdim. Çünkü kuyudan bastığımız zaman eve de su basacak. Oraya bir bağlantı attım. Oradan köşeden kapının üzerinden bağlaya bağlaya buraya geldim. Buradan bir teye attım şimdi. Şuraya bir çeşme koyacağım. Uzatacağım. Bir de şu en aşağı bir çeşme koyacağım. Ondan sonra da şuradan çıkarıp şu köşede çıkışı vereceğim, bitireceğim. Oradan gelen de kuyudan gelen kabloyu bağlayacağım, boruyu bağlayacağım oraya da. Yani böyle basit bir şey. Ama yaparken biraz zaman alıyor. Silaj nasıl? İçerisinde bizim kendi silajımız var. Arpa, yulaf, buğday, bece, bezelye, macarfi, regras. Ee, ekstra olarak melas var içerisinde. on altı kilo melas, yirmi kilo mısır flek, ondan sonra kırk kilo arpa flek, arpa ezmesi, mısır ezmesi, vitamini, minerali. Tuzunu, tuz atıyordum ama tuz atmayacağım. Kaya tuzu koyacağız onun yerine bu yemliklerin içerisine. Onu bugün yarın onu da alır koyarım. Şöyle onar santim ortalama, bir parmak boyu gibi. Daha kısa olursa hayvan geviş gitmiyor. Daha uzun olursa yemekte zorlanıyor. En iyisi bu. İdeali bu. Evet. Devam edelim bakalım. Şurası biraz uydurmasyon oldu. Biraz fazla seyyar oldu ama başka türlü de olmuyor yani. Çok yukarıda gidecek diğer türlü de. Böyle dokunamazlar. Neyse, çeşmelerini falan taktım, bu tarafa bitirdim. Buraları da hallettik. Ee, dirsekten aşağı, şu parmağımın ucuna gözüküyor. Oraya bağladım. Aşağı iniyordum. Tam şu yüzük borunun orada, demirin orada boru bitti. iki metre kadar. Aslında bir buçuk metre de. Biz iki metre alalım. Biraz fazla olsun, ne olur ne olmaz. Şimdi gideceğim. iki metre bir hortum alacağım. Yani su borusu alacağım. Geleceğim. Hemen bir düzek, bir dirsek bitti. Nasıl kirlenmeye başladı etraf. Bir saat kırk beş dakikada yaparım dediğim iş üç saat sürdü ya.
kırk beş dakika veya bir saatte yaparım dedim. Arkadaşım bir insan bu kadar mı bahtsız bedevi olabilir ya? Yok contası kayboldu, yok musluk bozuldu, yok boru yetmedi, gidiver geliver. Öyleydi böyleydi. üç saat sürdü. Alt tarafı elli beş metre boru döşedim ya. Bir hat oraya, bir hat buraya, bir hat buraya. elli beş metre boru döşedik, üç saat. Böyle bir şey olamaz. Bir saatlik işi üç saatte bitirdik. Şurası çok uğraştırdı ama. Şu merdiveni alayım. Ağır bu. Şöyle şunu azıcık açalım. Dayandım merdivene. Burada duvar falan da kırdım. Bu zaten duvarın içerisindeydi. Ama bu eki takınca kapı açılmıyordu. Şurası çatıyordu. Şimdi merdiven var, açamıyorum. Bu duvarı kırdım. Bu boruyu buradan geçirdim. Bu aradan geçirdim. Bu defa çok fazla sıkıştı. Buradan da tuğlayı kırdım ince ince çiviyle. Boru kırılmadan öyle geçirdim yukarı. Çok uğraştım ama ya zaten bak şu tuğla parçaları falan görüyor musun? Daha şunu yukarı alacağım, bağlayacağım tabii yukarı. Ben bunu buradan geçirdim zannediyordum ya. Bak kafa gitti artık, bak o kadar çok şey yapmışım ki. Ben bunu hep şuradan geçirdim zannediyordum, oradan geçirmişim. Tüh. Şimdi ta oradan da sökmek istemiyorum. on metre boruyu sök, tekrar taşı bağla. Oo, çok uzun iş. Ben balya ipiyle bir tane hemen bağlarım şuraya yukarı. Havada durur o. Çok sıkıntı olmaz. Diğer tarafa geçelim mi? Şurasını yukarı bağlayacağım. Tam seyyar yapacağız dedik de. Seyyar su tesisatı da bu kadar uzun sürmemeliydi ya. üç saat. Şu alt tarafı bağlamadım bilerek. Az önce en son bununla uğraşıyordum, su kaçırıyordu. Ekten. Lastiğinde bir problem varmıştı. Onu hallettim. Bu aslında yani şöyle çekince şuradan bağlayacağım. Böyle düz duracak. Ama şu an bağlamadığım için böyle. Açalım mı? Düş aşağı düş. Neyse onu ayarlayacağım. Daha şunu bile alamadım şuradan ya. O kadar elim ermedi.
iki ton ee, silaj götürdüm bıraktım dışarı. Yem karmadan geçmeyen direkt top halinde biliyorsunuz zaten. Sabah da yem karmayı yaptım. Tekrar geldim buraya döktüm. Şu anda su tesisatı yok diye buraya düğeleri kapatmayacaktım. Bu kapı açık duruyordu dün akşamdan beri. İçeri girip çıksınlar yesinler diye. Yani bitiremediler bile. Artık su tesisatının olduğuna göre buralara sulukları koyacağım. E, düğeleri, kısırları buraya hepsini sokacağım. dokuz tane var dışarıda. Boğa ile birlikte dokuzunu da atacağım içeri. üç dört tanesi kitlemelerden yemeyi öğrendi. Onları dün alıştırdım üç dört tanesini. Artık kafalarını kendileri sokup çıkarabiliyorlar. Öğrendiler işi. Diğerleri de onlardan görerek öğrenir. Tek problem birbirlerini süsme, süsmeleri. Boynuzu hepsi hayvanların birbirlerini çok süsüyorlar. Ona da bir yol, çare, bir çözüm bulacağız, getireceğiz. Neyse. Bu bölüm biraz fazla uzun oldu galiba. İki günlük video bu ama oydu buydu derken biraz uzun sürdü. Neyse, önemli değil. Hepinize iyi seyirler. Hoş kalın, hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir saat kırk beş dakikada yaparım dediğim iş üç saat sürdü ya. kırk beş dakika veya bir saatte yaparım dedim. Arkadaşım bir insan bu kadar mı bahtsız bedevi olabilir ya? Yok contası kayboldu, yok musluk bozuldu, yok boru yetmedi, gidiver geliver. Öyleydi böyleydi. üç saat sürdü. Alt tarafı elli beş metre boru döşedim ya. Bir hat oraya, bir hat buraya, bir hat buraya. elli beş metre boru döşedik, üç saat. Böyle bir şey olamaz. Bir saatlik işi üç saatte bitirdik. Şurası çok uğraştırdı ama. Şu merdiveni alayım. Ağır bu. Şöyle şunu azıcık açalım. Dayandı merdivene. Burada duvar falan da kırdım. Bu zaten duvarın içerisindeydi. Ama bu ikiyi takınca kapı açılmıyordu. Şurası çatıyordu. Şimdi merdiven var, açamıyorum. Bu duvarı kırdım. Bu boruyu buradan geçirdim. Bu aradan geçirdim. Bu defa çok fazla sıkıştı. Buradan da tuğlayı kırdım ince ince çiviyle. Boru kırılmadan öyle geçirdim yukarı. Çok uğraştım ama ya zaten bak şu tuğla parçaları falan görüyor musun? Daha şunu yukarı alacağım, bağlayacağım tabii yukarı. Ben bunu buradan geçirdim zannediyordum ya. Bak kafa gitti artık, bak o kadar çok şey yapmışım ki. Ben bunu hep şuradan geçirdim zannediyordum, oradan geçirmişim.
Tüh. Şimdi ta oradan da sökmek istemiyorum. on metre boruyu sök, tekrar taşı, bağla. Oo, çok uzun iş. Ben balya ipiyle bir tane hemen bağlarım şuraya yukarı. Havada durur o. Çok sıkıntı olmaz. Diğer tarafa geçelim mi? Şu alt tarafı bağlamadım bilerek. Az önce en son bununla uğraşıyordum. Su kaçırıyordu. Ekten. Lastiğinde bir problem varmıştı. Onu hallettim. Bu aslında yani şöyle çekince şuradan bağlayacağım. Böyle düz duracak. Ama şu an bağlamadığım için böyle. Açalım mı? Düş aşağı düş. Neyse onu ayarlayacağım. Daha şunu bile alamadım şuradan ya. O kadar elim ermedi. iki ton ee, silaj götürdüm bıraktım dışarı. Yem karmadan geçmeyen direkt top halinde biliyorsunuz zaten. Sabah da yem karmayı yaptım. Tekrar geldim buraya döktüm. Şu anda su tesisatı yok diye buraya düğeleri kapatmayacaktım. Bu kapı açık duruyordu dün akşamdan beri. İçeri girip çıksınlar yesinler diye. Yani bitiremediler bile. Artık su tesisatının olduğuna göre buralara sulukları koyacağım. E, düğeleri, kısırları buraya hepsini sokacağım. dokuz tane var dışarıda. Boğa ile birlikte dokuzunu da atacağım içeri. üç dört tanesi kitlemelerden yemeyi öğrendi. Onları dün alıştırdım üç dört tanesini. Artık kafalarını kendileri sokup çıkarabiliyorlar. Öğrendiler işi. Diğerleri de onlardan görerek öğrenir. Tek problem birbirlerini süsme, süsmeleri. Boynuzu hepsi hayvanların birbirlerini çok süsüyorlar. Ona da bir yol, çare, bir çözüm bulacağız, getireceğiz. Bu bölüm biraz fazla uzun oldu galiba. İki günlük video bu ama oydu buydu derken biraz uzun sürdü. Hepinize iyi seyirler. Hoş kalın, hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.